Sahabeden Ebu Derda Hazretlerinin de bu seferlerde bulunduğu ve bu seferler sırasında günümüzdeki Karacaahmet Mezarlığı, Üsküdar'daki Karacaahmet Mezarlığı'nın orada Karacaahmet Sultan Tekkesi'nin bulunduğu yerde bir basit bir konaklama yapıldığı ve burada İslam dünyasının ilk cuma namazının kılındığı biliniyor efendim. Dolayısıyla bu toprakların, şu an üzerinde yaşadığımız İstanbul topraklarının İslam'la ilk tanışması ve ilk namaz, ilk cuma namazı hadisesi Üsküdar'daki Karacaahmet Mezarlığı'nın orada olmuş. Günümüzde hala Ebu Derda Hazretleri'nin Karacaahmet Mezarlığı'nda bir makamı vardır. Bazıları bu makamı bir kabir zanneder ama bir, bir makamdır. Makam, orada bulunduğu, orada bulunduğu bilinen kişileri bir nevi anmak için yapılmış mekanlardır. Kabir değillerdir. Makamla kabir, kabir ise altında naaşın defnedildiği yerdir efendim. Ebu Derda'nın makamı bu şekilde İslam ordularının buralara kadar geldiğini ve burada cuma namazı kılarak artık topraklara, topraklara İslam'ın silinmez ve sarsılmaz mührünü, o ilk kutlu çiviyi çaktıklarını biliyoruz efendim. Bu kutlu çivinin çakılmasından sonra bu kalenin, yani Konstantiniye Kalesi'nin o kadar kolay şekilde alınamayacağı ortaya çıkmıştı. Yani burada Arapların İstanbul'u kuşatmasından önceki dönemlerde de farklı boyların, özellikle kuzeyden gelen kabilelerin bu şehri almak için kuşatmalar, kuşatmada bulundukları biliniyor. Ama hiç kimse buna muvaffak olamadı. Malumunuz Fatih Sultan Muhammed Han'ın yaşadığı döneme kadar, yani bin dört yüz elli üç yılına kadar hiç kimseye bu fetih nasip olmadı efendim. Müslümanlar gerekli hazırlıkları yapmak için tekrar geriye çekildiklerinde artık Muaviye'nin hilafetinden önceki Şam Valiliği ve Suriye Valiliği döneminde kafasına takmış olduğu bir şey var. Bu konu hakkında Hazreti Ömer'le defalarca yazışmış ve görüşmüş. Bu konu şu: bir donanmaya, İslam ordularının bir donanmaya sahip olması gerekli. İlk etapta hafif bir şekilde dönemin teknolojisi, dönemin gemi sistemleri tabii ki günümüzle kıyas edilemez. Basit gemiler bunlar ve Muaviye'nin isteğine sonunda kabul edilmesiyle beraber basit bir donanma teşkil edilmiş ve bu donanma kendi en büyük sınavını Konstantiniye'nin kuşatılmasından önce Kıbrıs adasında vermişti efendim.
Kıbrıs Adası malum Akdeniz'in özellikle Türkiye Anadolu Yarımadası ile Mısır'ın ortasında günümüzün tabiriyle dev bir uçak gemisini andıran önemli bir stratejik merkez. Kıbrıs Adası'nın fethedilmesi demek Bizans'ın güneyle o zaman parça parça kalelerinin kaldığını bildiğimiz Afrika ile ve yine parça parça kalelerinin kaldığını bildiğimiz Suriye sahillerindeki bazı şehirlerle deniz yolu bağlantısını kesmekti. Özellikle Kıbrıs'ın fethi bir sonraki nihai hedef olan Konstantiniye'nin fethedilmesi konusunda dönem Müslümanları için büyük bir önem arz ediyordu. Kıbrıs'ın fethi için Kıbrıs'ta iki büyük kale vardı bu dönemde. Bir tanesi merkezdeki Nikosya, günümüzdeki ismiyle Lefkoşe, diğeri de Famagusta diye bilinen ama aslında günümüzde bizim Magosa diye bildiğimiz iki büyük kale. Bunlar iki büyük Bizans kalesiydi. Kuzeyde de küçük Girne'de ayrı bir savunma falanga tarzı bir kale olduğu da biliniyor. Müslümanlar Kıbrıs'a çıkartma yaptıklarında kendileriyle beraber pek çok sayıda hanım sahabi de Kıbrıs'a savaşmak için gelmişlerdi efendim.